Çamaşır yıkamayı seven arkadaşlarım, kardeşlerim, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olursanız ben de çok şükür iyiyim. Sizlerle birlikte güzel bir videoda tekrardan karşılaşmak benim için gerçekten harika. Bu yıkama videosunda sizlerle birlikte Actisoft Çiçek Rüyası Yumuşatıcı'yı inceleyeceğiz. Actisoft Çiçek Rüyası Yumuşatıcı'yı kullanacağım değerli izleyiciler. Lütfen kanalıma abone değilseniz mutlaka kanalıma abone olmayı, videolarımı eş dost akraba ile paylaşmayı ve bildirim zilini halen aktifleştirmediyseniz abone olduğunuz halde mutlaka bildirim zilini etkinleştirin. Bildirim zilini etkinleştirdiğinizde ben ne video yüklersem yükleyeyim anında haberdar olursunuz. Şimdi dilerseniz yıkamamıza geçelim. Makinemin içerisinde önceden tersine çevirdiğim koyu renkli çamaşırlar var. Çamaşırları her zaman tersine çeviririm. Bunu söylemeye gerek yok ama videoma ilk defa denk gelen insanlar olabilir. Bunun için söylüyorum. Yeni aboneler olabilir. Yeni aboneler geliyor bildirimleri. Çok mutlu oluyorum. Abone olduğunuz için teşekkür ederim. Bugünkü yıkamam sadece bir sıvı deterjan ile olacak. Seçtiğim sıvı deterjan Bingo Leke Tanıma Anti-Aging Mutlu Yuvam. Bingo Happy Home. Okay. Bingo Color Liquid Deterjan. Bir ölçek koydum. Yeteceğini umuyorum. Yetmezse biraz sonra yine eklerim. Makineme ilk önce çamaşırların üzerine hafif olarak biraz kalgon serptim. Videoma başlamadan önce şuraya koyuyorum. Kapağını kapatayım. Makinemi açayım. Evet. Benim favori programım Sentetik 40. Evet. Sadece Bingo sıvı deterjan ile birlikte bu çamaşırların yıkanmalarını istiyorum.
Şimdi biz yumuşatıcımızı incelemeye geçelim. Şöyle havaya kalkayım. Actisoft parfüm kapsülleri ile daha uzun süre etki, konsantre yumuşatıcı çiçek rüyası 60 yıkama dermatolojik olarak test edilmiştir. Bakın üzerinde kiraz çiçeğini görüyorsunuz. Bu kiraz çiçeğidir arkadaşlar. Bin Birleşik Mağazalar AŞ olarak demiş. Bu file markette satılan bir yumuşatıcı. Sadece file marketlerde bu yumuşatıcıyı bulabilirsiniz. 1500 mililitre Türk malı, Turkish product. Uyarılar demiş. Parfüm kapsülleriyle daha uzun süre etki. Actisoft konsantre yumuşatıcı formülündeki parfüm kapsülleri sayesinde kalıcı ferahlık verir. Parfüm kapsülleri çamaşırlarınızı kullanırken aktif hale gelerek gün içinde de mis gibi kokmasını sağlar. Evet, görüyorsunuz bunu. 6-8 kilogram makinelerde 2 kapak kullanınız demiş. Makinemin içerisinde çok fazla çamaşır olmadığı için max'a kadar doldurmuyorum. Şunun bir güzelliğine bakın. Look at that color. Look at that color. Schau das Farbe an. Oh my God. Beautiful. Gorgeous. Renge hayran kaldım değerli izleyiciler. Rengi çok güzel. Rengi bana Vernel'in hibiskuslu yumuşatıcısını bana hatırlatıyor. Vernel sensual olması lazım onun. Türkçesi hibiskus ve güldü. Standart şişeli olanları söylüyorum. Konsantreye geçildiğinde Japon gülü ve ıtır çiçeği olmuştu. O yumuşatıcı. Vernel'e buradan teessüf ediyorum. Keşke o yumuşatıcıyı kaldırmasaydı. Keşke halen Vernel'in lavantası gibi onu üretmeye devam etseydi. Vernel lavanta üretiliyor da o yumuşatıcı neden üretilmiyor? İşte buradan <laughs> veryansın ediyorum Vernel'e. Keşke tekrardan üretse diyeceğim ama üreteceğini sanmıyorum. Biraz da yıkama parfümü olarak kullanmak istiyorum. Wow! <laughs> Harika göründü bir anda. İsterseniz videoyu biraz böyle geriye sarıp tekrardan bakabilirsin. O kadar güzel bir görüntü oldu ki içerisine dökerken.
Yıkama parfümü bile renkli oldu. Bayıldım. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Kokusu nasıl kokuyor derseniz, kokusu, üzerindeki çiçeği görüyorsunuz. Üzerindeki çiçek pembe bir çiçek. Kiraz çiçeği. Kirschblüten. İngilizcesi neydi? Cherry blossom. Okay. Cherry blossom, very flowery, fresh, very fruity. Meyve kokusu nasıl diye bana soracak olursanız, meyveli koku Actisoft'un ada esintisi, ada esintisi miydi, ada ferahlığı mıydı neydi o yumuşatıcının kokusuyla sanki pembe çiçeği, kiraz çiçeğini karıştırmışlar gibi bir kokusu var. Ayrıyeten bir de çiçek bahçesine kokan bir kokusu var. Bulut'un Çiçek Bahçesi adlı yumuşatıcısına kokuyor biraz da. Hatta Instagram'da bir kardeşim bana dedi ki, abi ben bunu kokladım. Aynı dedi BİM'de satılan Bulut'un pembe şişeli Çiçek Bahçesi adlı yumuşatıcıya koktuğunu kokuyor dedi bana. Ben de bu yumuşatıcıyı aldıktan sonra koklayıp kendisine nasıl koktuğunu ileteceğimi söyledim, kendi fikirlerimi. Bu yumuşatıcıyı aldıktan sonra kendisine söyledim. Tam olarak aşırı derecede benzemiyor ama içerisinde o kokudan da olduğunu kendisine söylediğimde şaşırmıştı. Abi ben senin kadar böyle iyi ayırt edemiyorum. Sen öyle söylüyorsan doğrudur dedi kendisi. Eğer izliyorsa ona buradan selam yolluyorum. İsmi neydi, ismini unuttum o kardeşimin ama küçük gençlerden bir tanesi, küçük kardeşlerimizden. Sizlere bu yumuşatıcı hakkında diyeceklerim bu kadar. Meyveli, şeftalili, kayısılı biliyorsunuz ki Actisoft'un ada esintisi olan yumuşatıcısı böyle vanilyalıdır. Böyle hafif kayısılı, şeftalili bir kokusu var. O kokuyla pembe çiçek kokusunun karıştırılmış hali. Ama ferah bir kokusu da var. Çiçeğin verdiği ferahlık kokusu gayet güzel ve kalıcı kokuyor. Bence Bulut'un yumuşatıcısından, pembe şişeli Bulut'un yumuşatıcısından bunun kokusu biraz daha baskın gibi. Hatta o yumuşatıcıyı da ben yanıma aldım. Şu an yan tarafımda yerde. Bir de onu koklamak istiyorum. Yani şuna benziyor. Bakın yanda dediğim bu. Bulut Ekstra Çiçek Bahçesi ile kokuları biraz benziyor. Bunun içerisinde meyve kokusu yok ama onun içerisinde meyve kokusu biraz daha baskın. Bunun içerisinde de meyve kokusu yok dediğime bakmayın. Çok hafif var. Ama diğerinde meyve kokusunun biraz daha baskın olduğunu düşünüyorum.
Her ikisi de güzel. Bunu da tavsiye ederim size. Onu da tavsiye ederim. Aa işte bu yerel ürün, ben yerel ürün kullanmam etmem demeyin. Devir ekonomi devri. Ekonomik olarak yerel ürünlerimize de destek olalım. Yerel ürünlerimize destek olursak yerel ürünlerimiz daha güzel ürünler çıkartır. Yerel ürünlerimiz diğer ithal ürünlerle daha böyle rekabete girerek daha da iyi ürünler çıkartabileceğine inanıyorum ki böyle çıkartan yerel ürünlerimiz de var. Neden olmasın? Mesela Bulut'un bir yumuşatıcısı ile Coccolino'nun bir yumuşatıcısının çok benzediğini söyleyen arkadaşlar oldu Instagram'da. Hatta alıp kullananlar oldu o yumuşatıcıyı. Birebir aynı benziyor, böyle bir şey olamaz. Nasıl da bu kadar çok kokusunu benzetmişler dediler hatta. Hatta onları kullananlardan bir tanesi de Olcay'dı. Coccolino'nun yumuşatıcısıyla Bulut'ta satılan bir yumuşatıcının aynı olduğunu bana kendisi de söylemişti. Ona buradan selam yolluyorum Olcay'a. Makine agresif tambur hareketlerine geçti. Şöyle süresine bir bakın. Biraz içerisine su ekleyelim. Çok da fazla eklemek istemiyorum. Güzel yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ediyorum. Desteğiniz, sevginiz, ilginiz için hepinize çok minnettarım. Evet, incecik incecik köpükleri görüyorsunuz.
Ekonomik bir yıkama, sadece bir adet yumuşatıcı, bir adet sıvı deterjan. Bu sıvı deterjanı seçme sebebim de zaten üzerindeki çiçekten dolayıydı. Bakın üzerinde pembe çiçek var. Pembe çiçeğe pembeli bir çiçek kokusu olan yumuşatıcıyı uydurmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Dünkü Ezel abla ile birlikte çektiğimiz video çok beğenildi. Özellikle arkadaşım, Almanya'daki arkadaşım çok beğendi. Nurdan Hanım çok beğendi. Ortak videolarımız beğeniliyor. Merak etmeyin, ilerleyen zamanlarda yine ortak videolarımız gelecek. Ezel abla ile birlikte. Onun makinesi güzel, seçtiği ürünler çok güzel, kombinleri harika. Şöyle düşünmenizi istemiyorum, onun seçtiği ürünleri arka tarafta ben seçiyorum ya da o benim seçtiğim ürünlerle yıkama yapıyor diye düşünmenizi istemem. Tamamen kendisi seçiyor. Tamamen kendi seçtiği ürünlerle videosunu çekip bana atıyor. O kadar güzel kombinler yapıyor ki ben izlerken bile wow diyorum. İşte bu çamaşırlar mükemmel kokuyor olmalı. Ya kokularını bile tahmin edebiliyorum. Ekran başında izleyen diğer izleyiciler de böyle güzel kombinler yapıyorlardır muhtemelen. Benim videolarımdan öğrendikleriyle birlikte belki de benim videolarımın aynılarını uyguluyorlardır, bilemeyiz. Ya da benzerlerini yapıyorlardır evlerinde hangi ürünler varsa. Birebir aynılarını hiç kimse yapmak zorunda değil ama evlerinde hangi ürün varsa benzerlerini herkes yapabilir. Destekliyorum, mutlaka yapın. Örneğin evinizde şu an Actisoft çiçek rüyası yoksa üzülmeyin. Evinizde Bulut'un çiçek bahçesi yumuşatıcısı varsa Bulut çiçek bahçesi yumuşatıcı ile Bingo Mutlu Yuvam sıvı deterjanla birlikte koyu renkli yıkaması yapabilirsiniz ya da siyah yıkaması yapabilirsiniz, açık renkli yıkaması yapabilirsiniz. Canınız ne isterse renkli olan çamaşırlarınızı bu şekilde yıkayabilirsiniz. Ya da ben uzun programda yıkıyorum diye siz uzun programda yıkatmak durumunda değilsiniz. Siz kendi seçtiğiniz ısı, kendi seçtiğiniz program süresiyle kendi yıkamalarınızı yapabilirsiniz.
Yine bir süreye bakalım. Süre 1 saat 59 dakika. Gayet yoğun bir kokulu olarak çıkacaklar makineden. Çünkü iki sefer yumuşatıcıya maruz kalacakları için hem yıkama parfüm olarak hem de makinenin yumuşatıcı gözünde de aynı yumuşatıcıyı kullandığımdan dolayı daha baskın bir şekilde kokacaklar. Siz istemezseniz yıkama parfümü kullanmak zorunda değilsiniz. Yıkama parfümü kullanmadan da çamaşırlarınızı misler gibi kokutabilirsiniz. Sizleri yıkama parfümü kullandırtmaya teşvik ettiğim falan yoktur. Sadece makinenin yumuşatıcı bölmesinde de yumuşatıcı kullanarak çamaşırlarımızı mükemmel bir şekilde hepimiz kokutabiliriz. Evet sevgili arkadaşlar, videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Hepinize iyi akşamlar. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Bir sonraki yükleyeceğim videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Lütfen takipte kalın. Bye.